Merhaba arkadaşlar. Hadi hızlıca Ermenice selamlaşmayı ve vedalaşmayı öğrenelim. Sokakta eğer biriyle karşılaşırsanız, samimi değilseniz, resmi bir şekilde selamlamak istiyorsanız Բարև ձեզ demeniz gerekiyor. Daha ciddidir, daha resmidir. Ama ve lakin tanıdık biri ise samimi bir şekilde selamlamak istiyorsanız Ողջույն, selam, selamlar tarzında böyle Türkçe karşılığı böyledir. Hatta YouTube'da vlog izleyenleriniz varsa orada dikkat ederseniz vloggerlerin çoğu videoya başlamadan hemen şey diyor. Ողջույն բոլորին, ողջույն սիրելիս։ Ողջույն daha samimi selamlama, Բարև ձեզ daha resmi selamlama tarzıdır. Vedalaşma nasıl oluyor? Vedalaşmanın birkaç türü vardır. Ee, sokakta en çok duyabileceğimiz, yani daha samimi gelen ցտեսություն'dur. Hoşça kalın diye geçer. Ama ve lakin tanıdık biri değilse ya da resmi bir ortamdaysak Մնաք բարով, մնաք բարով diye hoşça kalın dememiz gerekiyor. Onun haricinde հաջողություն, առողջություն gibi. Հաջողություն, հաջողություն iyi şanslar demek. Առողջություն iyilikle kalın tarzında kullanılan bir kelimedir. Teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.